Herkese selamlar. Ben Reyhan Hamdi. Şu anda oldukça sık olan Rodop Dağları'nın zirvelerinde yer alıyorum. Buralarda sık sık yaban hayatı gözlemine çıkıyorum. Yaban hayatı oldukça çeşitli olduğundan dolayı burada gözlem yapması oldukça keyifli ve zevkli oluyor. Aynı zamanda bol bol canlı da yaşıyor burada. O nedenle de yolda yürürken sık sık bu canlılarla karşılaşabiliyorum. Şu anda da böyle güzel bir zirve bulmuşken, arkamda da güzel bir manzara varken size yanıma almış olduğum ekipmanlardan bahsetmek istiyorum. Bu videoda sizlere günübirlik yaban hayat fotoğrafçılığına çıkarken yanıma hangi ekipmanları alıyorum, yanımda neler götürüyorum, bu ekipmanları neden yanımda götürüyorum, biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Genelde yaban hayat fotoğrafçılığına çıkarken öncelikle kıyafet seçiminden bahsetmek istiyorum. Şu anda Rodop Dağları'nda olduğumdan dolayı ve Rodop Dağları biraz çevresi el değmemiş olduğundan dolayı yanımda çok fazla yeni kıyafet götürmüyorum. Genelde eski kıyafetlerimi tercih ediyorum ormana giderken. Çünkü ağaçlar yıkıldığından ve çoğu yer dikenlik olduğundan dolayı çok fazla yırtılmalara sebep oluyor. Bu yüzden de çok fazla yeni kıyafetimi kaybettim. Bu nedenle yanıma genelde kıyafet alırken daha çok eski olan, çok fazla kullanmadığım, artık yırtılmış olan, günlük hayatta kullanmadığım kıyafetleri yanımda götürmeye çalışıyorum. O yüzden de hem uzun vadede çok fazla kıyafet harcamamış oluyorum, hem de eski kıyafetler yine eski kalmaya devam ediyorlar. Yaban hayat fotoğrafçılığı çantamda ne var demiştik. Şimdi çantamda ne var? Size onları göstermek istiyorum. İlk olarak yaban hayat fotoğrafçılığına giderken yanımda mutlaka ve mutlaka bir termos götürüyorum. Bazen daha küçük bir termos oluyor, bazen daha büyük bir termos oluyor. O gün ne kadarlık bir aktivite yapacağım, tam gün mü, yarım gün mü, buna karar vermediğim zaman yanıma büyük bir termos alıyorum. Fakat yarım günlük bir aktivite yapacaksam daha küçük bir termos tercih ediyorum. Mutlaka sıcak suyum veya yaz günlerinde soğuk suyum yanımda oluyor. Ben de genelde Decathlon'dan almış olduğum bir termos tercih ediyorum. Bu termos 700 mililitrelik bir termos. Bana fazlasıyla yetiyor aslında. Uzun zaman içerisindeki suyu sıcak veya soğuk bir şekilde muhafaza edebiliyor. O yüzden de yanınızda mutlaka bir termos almanız iyi olacaktır. Günübirlik yaban hayatı turlarına çıkarken genelde batarya ihtiyacım oluyor. Her ne kadar kamerada ve beni çeken vlog kamerasında Dolu bir şekilde bataryalarla yola çıkıyor olsam da bazen arazide çok fazla çekim yapmam gerekiyor. O zaman da batarya yetmeyebiliyor. Artık aynasız kameralarda kullandığımızdan dolayı bataryalar hızlı tükeniyor maalesef. Ben de genelde turlara çıkarken yanımda şu şekilde bir powerbank götürüyorum. Bu Anker'in 10.000 miliamperlik güç korumalı bir powerbank'i. Bu sayede hem X-T3 kameramı hem de X-T200 kameramı kolay bir şekilde şarj edebiliyorum. Hem hızlı şarj ediyor hem de güvenli bir şekilde şarj ediyor. O yüzden de yanımda mutlaka böyle güvenli, güçlü bir powerbank taşıyorum. Aynı zamanda çok ince bir powerbank olduğundan dolayı da çantamda çok fazla yer kaplamıyor hem de ağırlık yapmıyor. Bu yüzden de yanımda kolay bir şekilde taşıyabiliyorum. Siz de eğer fotoğraf turlarınıza çıkıyorsanız yanınızda bu şekilde bir powerbank almanız faydalı olacaktır. Eğer aynasız bir kameranız varsa ve bunu powerbank'ten şarj etmek istiyorsanız da güç korumalı bir powerbank fazlasıyla işinize yarayacaktır. Diğer powerbanklerden kameranız zarar görebilir çünkü. Nereye gidersem gideyim yanından ayırmadığım ürünlerden bir tanesi elimde görmüş olduğunuz gibi bir çakı. Bu çakı benim çok uzun zamandır yanımda olan bir ürün. Fotoğrafçılık yapsam da, yürüyüş yapsam da mutlaka yanıma aldığım bir ürün. O yüzden de sürekli olarak yanımda taşıyorum. Çok fazla fonksiyonu var. İster kerpeten olsun, ister makas olsun, isterseniz bir vidayı sıkmak olsun. Birçok farklı işte kullanabiliyorsunuz. Kamera ekipmanları kullanıyorsanız da bu tarz ürünlere ihtiyacınız oluyor. Çünkü vidalar olsun, çeşitli ekipmanlar olsun, farklı ihtiyaçları olabiliyor. Gerek sıkmak, gerek kesmek açısından. O nedenle de mutlaka yanınızda çok amaçlı bir çakı olması iyi olacaktır. Bu şekilde hem hafif hem birçok özelliği bir arada bulunduran bir çakı bulundurmanız sizin için faydalı olacaktır. Eğer yaban hayatına çıkıyorsanız yanınızda kamuflaj ekipmanı da olması gerekiyor. Özellikle yaban hayatından gizlenmek istiyorsanız çok fazla hareket etmeden belli bir noktada beklemeniz gerekiyor. Bu tarz durumlarda beklerken daha iyi kamufle olabilmek için yanınızda mutlaka bu şekilde bir kamuflaj bandana olması iyi olacaktır. Hem güneşten korunmak hem de yüzünüzde maske gibi sadece gözleriniz gözükecek şekilde kapatmanız yaban hayatının sizi daha zor görmesine sebep olacaktır. Özellikle yaban hayatı turlarıma çıkarken yanıma aldığım öncelikli ekipmanlardan bir tanesi de elimde görmüş olduğunuz gibi bir giyilebilir kamuflaj. Bunu hem alt hem de üst olarak giyebiliyorsunuz. Bu sayede üzerinde yaprak desenleri de var. Doğayla daha fazla iç içe, doğa ile daha fazla bütün haline geliyorsunuz. Bu da görünme ihtimalinizi biraz daha azaltıyor. Bu ürünü daha önce birçok defa kullandım ve kullanımı sonucunda da gördüm ki gerçekten işe yarayan bir ürün. Ben de genelde günübirlik olsun, uzun süreli olsun fark etmiyor. Yanımda mutlaka bu kamuflaj giysiyi taşıyorum. Beni fazlasıyla işimi görüyor. Aynı zamanda yaban hayatının beni görmesini de oldukça zorlaştırıyor. Eğer hareket etmiyorsanız sizi görmeleri bayağı bir zor oluyor yani. Eğer benim gibi yaban hayatında bol bol video çekmeyi seviyorsanız Yanınızda mutlaka taşımanız gereken ve benim sürekli olarak yanımda taşıdığım, oldukça ağır olmasına rağmen kullanmaktan zevk aldığım bir ürün olan tripod ve tripod başlığım bulunuyor. Alttaki tripod Zomei'nin Q666 isimli bir tripodu. Çok uzun zamandır kullandığım bir tripod. Benim çoğu zaman yanımda bulunan, eğer yaban hayatına gidiyorsam ve bekleyerek yaban hayatını gözlemleyeceksem mutlaka bu tripodu ve tripod başlığını yanıma alıyorum. Bu sayede hem daha güzel, daha az titreyen ve daha pürüzsüz videolar çekmeme olanak sağlıyor. Üstünde de Manfrotto'nun MVH502AH modeli yer alıyor. Onun hemen üzerinde de hızlı bırakma plakası isimli bir plaka da yer alıyor. Bu sayede kameramı tripod'dan hızlı bir şekilde ayırıp kamerayı elimde kullanmaya devam edebiliyorum. Mutlaka yanımda olan, ağır olmasına rağmen <laughs> keyifle yanımda taşıdığım ekipmanlardan bir tanesi. Tabii ki yaban hayatı çekmeye gidiyorsam yanımda olmazsa olmaz, neredeyse hiç yanımdan ayırmadığım ekipmanlardan bir tanesi de Fujifilm'in X-T3 modeli. Özellikle bu modeli tercih etme sebeplerinden bir tanesi de 4K 60p'de F-Log şekilde videolar çekebiliyor olmam. Bu sayede video kalitesini en üst seviyede elde edebiliyorum. Çok uzun zamandır bu kamerayı kullandığımdan dolayı da artık huyunu suyunu bildiğim için beni hiçbir şekilde yarı yolda bırakmadan çok hızlı bir şekilde sizlere güzel video ve fotoğrafları ulaştırabiliyorum bu sayede. X-T3'ün altında iki tane batarya haznesiyle birlikte bir tane batarya grip de yer alıyor. Bu sayede neredeyse tüm gün 4K 60p'de videolar ve fotoğraflar çekerek sizlere bu güzel görüntüleri ulaştırabiliyorum. Beni çok uzun süre kameramın şarjı bitmeden idare edebiliyor bu sayede. Genelde gün sonunda eve gittiğim zaman bataryayı şarj ediyorum. X-T3'te takılı olan lensim ise Fujifilm'in Fujinon XF 100-400 modeli. Biraz eski bir model olmasına rağmen stabilizasyonu çok iyi olan bir lens. Aynı zamanda keskinliği de çok iyi olduğu için sürekli olarak yanıma aldığım bir ekipman. Bu ikisini birlikte kullandığım zaman inanılmaz keskin ve inanılmaz kaliteli görüntüler elde edebiliyorum bu sayede. Aynı zamanda stabilizasyon da çok iyi olduğu için yanıma tripod almasam da, tripod çantada olsa dahi elimde videolar, fotoğraflar çekerek keskin bir şekilde sizlere ulaştırabiliyorum. Oldukça güzel ve kullanışlı bir ürün haline geliyor. Günübirlik turlarımda mutlaka yanımda aldığım ekipmanlardan bir tanesi. 100-400'ün altında hızlı bırakma plakası takılı. Bu sayede tripodumu hızlı bir şekilde bağlayıp hızlı bir şekilde de tripodumdan geri alabiliyorum kamerayı. Benim için daha kullanılabilir, daha efektif bir kullanım sağlıyor. Kameramı eğer elimde taşıyacaksam, omzumda taşıyacaksam yanımda Peak Design'in üretmiş olduğu slide modeli yer alıyor. Bu en büyük olan siyah modeli.
Bu sayede omzumda kamerayı taşıyor olsam da çok hızlı bir şekilde kamerayı kullanma şansı elde edebiliyorum. Tripod her zaman kullanmasam da bu ürünü yanımda kamerayı taşıyacaksam, eğer tripod kullanmayacaksam mutlaka yanımda bulunduruyorum. Çok fazla yer kaplamıyor ancak aldığımdan beri yanımdan ayırmadığım ve çok sık kullandığım ekipmanlardan bir tanesi haline geldi. Her ne kadar ipleri biraz zayıfmış gibi gözükse de 90 kilo taşıma kapasitesine sahip. O yüzden de kamerayla birlikte taşırken kopacak mı derdi olmadan çok rahat bir şekilde kameramı omzumda taşıyabiliyorum. Yanımdan hiçbir zaman ayırmadım. İster günübirlik olsun, ister bir haftalık bir tura gidiyor olayım. Yanımdan hiçbir zaman ayırmadığım Decathlon'dan almış olduğum seri 100 model dürbün de bulunuyor yanımda. Yakın zamanda baktığımda Decathlon'da bu ürün yenilenmişti. Farklı bir isimle yeni bir modeli piyasaya sürülmüş. Ben bu dürbünü aldığımdan beri neredeyse hiç yanımdan ayırmadan devamlı olarak yanımda taşıyorum. Çantamda yer olmasa dahi nereye gidersem gideyim omzumda veya boynumda bu dürbün oluyor. Doğayı gözlemlemek açısından, hızlı bir şekilde bakış atmak açısından olsun benim işimi çok kolaylaştırıyor. O yüzden de mutlaka bu dürbünü yanımda bulunduruyorum. Yaban hayatını gözlemlerken bazen canlılar çok yavaş hareket edebiliyorlar görünmemek amacıyla. O yüzden de gözünüzle görmeniz biraz zor olabiliyor, fark etmeniz biraz zor olabiliyor. Fakat dürbünle bakarsanız daha detaylı bir şekilde onların küçük hareketlerini fark edebiliyorsunuz. Daha sonrasında da dürbünü hemen bırakıp kamerayı elinize alıp çok rahat bir şekilde çekim yapabiliyorsunuz. O yüzden de mutlaka böyle güzel, hafif, keskin bir dürbün mutlaka yanınızda bulunması gereken ürünlerden bir tanesi. Ben bu dürbünü çok uzun zamandır kullanıyorum. Çok severek kullandığım bir ekipman. Mutlaka her zaman yanımda bulunuyor. Aynı zamanda dürbünümün normalde boyun askısı da vardı fakat ben boyun askısını artık kullanmıyorum. Onun yerine bir tane omuz askısı aldım. Görmüş olduğunuz gibi. Eğer yaban hayatı çekimleri yapıyorsanız orman içerisinde ilerlemeniz gerekiyor ve orman içerisinde ilerlerken çoğunlukla yıkılmış ağaçların arasından veya dikenlerin arasından geçmeniz gerekiyor. Bu yüzden de bir boyun askısı kullandığınız zaman size çok fazla engel olmaya başlıyor. Ben de böyle bir problem yaşadığım için boyun askısını bıraktım ve omuz askısına geçiş yaptım. Uzun zamandır kullandığım bir omuz askısı, dürbünü artık daha efektif bir şekilde kullanabilir hale geldim omuz askısını aldıktan sonra. Siz de eğer boyun askısı kullanıyorsanız ve rahatsızsanız bu durumdan, siz de mutlaka bir omuz askısına geçmenizi tavsiye ediyorum. İşinizi, görüntülerinizi ve yaban hayatını gözlemenizi çok kolaylaştıracak bir ekipman. Son olarak bahsetmek istediğim ekipman ise benim bütün yükümü taşıyan, görmüş olduğunuz gibi Lowepro'nun Flipside 400 AV modeli. Bütün ekipmanlarımı bu çantanın içerisinde taşıyorum. Bütün yükümü bu çanta taşıyor benim. Tüm ekipmanlarımı rahat bir şekilde bu çantanın içerisine koyup günübirlik yaban hayatı gözlemimde rahat bir şekilde kullanım elde edebiliyorum bu sayede. Hem çok büyük değil hem de arazi şartlarında Biraz daha efektif bir şekilde kullanmama olanak sağlıyor. Çünkü bazen ormanlarda eğilmeniz, kalkmanız, bazen de sürünmeniz gerekebiliyor. Bu gibi durumlarda biraz daha küçük çantalar işinizi daha kolaylaştırıyorlar. Ben de uzun zamandan beri bu çantayı kullanıyorum. Bu şekilde bir çanta yaban hayatı gözleminde olmazsa olmaz ekipmanlardan. Günübirlik yaban hayatı turlarıma çıkarken yanıma almış olduğum ekipmanlar bu şekilde. Ben sık sık bu ekipmanları kullanıyorum. Çoğu zaman benim elim kolum oluyorlar. O yüzden de mutlaka yanımda taşıdığım ekipmanlar. Bazen ağır olabiliyorlar fakat yaban hayatını çekmek istiyorsanız yanınızda taşımanız gereken bir yük. O yüzden de keyifle ve zevkle yanımda taşıyorum. Eğer bana bu ekipmanlar hakkında sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Doğayla kalın.